Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berke Civan Avcı. Bugün size birlikte Among Us'ı nasıl Türkçe yama yapacağınızı göstereceğim. İlk başta Google'a giriyoruz. Google'a fantezi yazıyoruz. Fantezi. Fantezi yazdıktan sonra Fantezi Among Us Türkçe yamaya tıklayın. Sonra buradan Türkçe yamaya tıklayın. Among Us Türkçe yamaya. Burada size verilmiş şeyler var. Seçimler var. Görmüş olduğunuz üzere. Steam ise Steam'i, internet ise bunları. Ben indirdim. Siz de yazıp indirebilirsiniz. Sonra Among Us'a geliyoruz. Bunu açıyoruz, bu klasörü. Şuradan Among Us Türkçe giriyorsunuz. Burada internet vizyon diyorsunuz. Burada Globoy ve şey var. Diğer dosya. Şimdi Among Us'ın kurulu olduğu yere giriyorsunuz. Ve Among Us Data diyorsunuz. Ve bu iki dosyayı da buraya atıyorsunuz. Ve bunları değiştirmeniz lazım. Şimdi hangisi? Sonra işlemimiz tamamlandı. Şimdi oyuna girelim. Olmuş mu? Üniti sorunu verdi. Bir dakika. Ha, oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yamamız olmuştur. Full Türkçe bir şekilde. Ne oluyor? Ne oldu lan? Çok garip bir şey oldu. Bir dakika. Ne oldu lan? Bir dakika, çok garip bir şey oldu. Bir dakika. Tekrar girelim. Bir dakika. Çok garip bir şey oldu. Belki siz görmemiş olabilirsiniz. Ama benim ekranımda garip bir şey geldi. Among Us yerine başka bir şey geldi. Bir açılırsa artık. Oğlum niye açılmıyor lan? Üniti sorunu niye vermiyor başladı? Sen girek. Kısa yoldan deneyelim bakalım. Oyunlarım. Şimdi neredir? Üf, neredesin? Neyse, tekrar gidelim. Size belki hata vermeyebilir. Şu anlık bende verdi. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.